Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Yanımızda Protez Saç Merkezi işletmecisi Sevgi Songül Özpolat var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Protez saç nedir?
Protez saç kellik olan bölgeye tıbbi medikal bantlarla yapıştırılarak alanın doldurulması aslında.
Hı hı.
Günümüzde çok farklı, çok farklı.
Saç ekiminden çok farklı bir şey değil mi bu? Bambaşka bir şey. Nasıl uygulanıyor?
Kellik alanı ölçülüyor. Yan saçlar kişinin kendi saçı oluyor. Tepe bölümüne tıbbi medikal bantlarla yapıştırılıp, yanlarla birleştirilip, kesilerek uygun model yapılarak yapılan bir sistem, saçlandırma sistemi.
Hı hı. Hiç belli de olmuyor değil mi?
Yani belli olmuyor. Şöyle söyleyeyim, hani piyasada çok ürün var.
Hı hı.
Sentetik saçlar da yapılıyor günümüzde ama bizim yaptığımız ürünler kesinlikle belli olmuyor.
Belli olmuyor.
Hı.
Peki kimleri uyguluyorsunuz daha çok?
Daha çok kellik sorunu yaşayan herkese, yani 10 yaşından 70 yaşına, 80 yaşına kadar kişiler kullanabilir.
Hı hı. Kullanabiliyorsunuz. Peki saç ekimi yaptırıp da genelde sonucundan memnun olmayanlar da bu yönteme başvuruyorlar mı?
Evet, kesinlikle. Önce saç ekimine gidiyorlar.
Hı hı.
3-4 tel çıktıktan sonra <laughs> yanları da kaybedip bize uğruyorlar.
Hı hı.
Biz de bayağı bir memnun ayrılıyorlar açıkçası. Gür bir saça bir günde sahip olabiliyorlar.
Sahip olabiliyorlar. Peki nasıl kullanılıyor? Yıkaması nasıl oluyor? Bakımı nasıl oluyor?
Kullanımı şöyle, İstanbul'da yaşayanlar bize geliyor bakıma.
Hı hı. Ne kadar da bir?
2 ile 4 hafta arasında bir süreçte alttan uzayan saçları kesiyoruz.
4 hafta arası. Hı hı.
İşte bantlarını temizliyoruz, yeniliyoruz. Tekrar tıraşlanıp tekrar fönlenip yolluyoruz.
Peki kişi kendisi duş nasıl alıyor?
Kendisi yapabiliyor. Duş da alabilir evde. Banyo, deniz, havuz, spor tabii yapabilir.
Yıkanabiliyor.
Bakımı kendisi de evde yapabilir.
Hı hı.
İl dışında, yurt dışında yaşayanlar bakım seti alıyor. Kendileri bizim öğreteceğimiz şekilde yapabiliyorlar.
Bakımını yapabiliyorlar. Peki ömrü var mıdır?
Ha, kolay bir işlem.
Ömrü ne kadardır?
Ömür olarak 1 ile 3 yıl arasında değişiyor aslında.
Hı hı.
Protezden proteze fark var yani.
Peki maliyetli bir işlem mi?
Çok maliyetli değil aslında. Herkesin ulaşabileceği bir sistem. Hani öyle abartılacak bir fiyatlar yok açıkçası.
Hı hı. Gayet ulaşılabilir.
Hı hı, ulaşılabilir.
Peki terletir mi?
Yok, terletmiyor bizim ürünlerimiz. Altyapısı su ve hava geçirgen özelliğine sahip. File delikli sistemdir.
O yüzden. Hmm.
Altına su geçiriyor yani.
Peki deriye, kafa derisine bir zararı var mı?
Yok, hiçbir şekilde zarar yok. Ürünler Dünya Sağlık Örgütü onaylı zaten.
Hı hı.
Kesinlikle hiçbir zararı yok. Herkes kullanabilir.
Denize, havuza girilebilir mi diye bir soru var ama yıkandığına göre her şeye girilebilir herhalde, değil mi?
Tabii tabii girilebiliyor. Her türlü çıkmaz düşmez yani bakımlarını yaptığı sürece.
Peki doğal durması için ne yapıyorsunuz? Yani sizin farkınız ne doğal duruyor dediniz?
Ya şöyle, kendimiz özel ürettirdiğimiz saçlarımız var. Gerçek insan saçından üretiyoruz.
Belli olmayan sistemler, özel İsviçre tülünden altyapısını yaptırıp saçları da birinci kalite seçiyoruz. Kesinlikle belli olmuyor bizim ürünlerimiz.
Hı hı. Kendi ürünlerinizi kendiniz çok detaylı ürettirdiğiniz için bir sıkıntı olmuyor.
Evet, evet, özel olarak.
Peki size nasıl ulaşacaklar protez saç yaptırmak isteyenler?
Yani sayfalarımız mevcut. İnternet sayfalarımız, sosyal medya.
Ben de paylaşacağım Sevgi Hanım'la videomuzu, oradan da ulaşabilir.
Aynen, aynen. İnşallah sosyal medyadan gerek Instagram, Facebook.
<laughs> Müşteri memnuniyeti nasıl? Hemen onu da söyleyin.
Müşteri memnuniyeti güzel.
Hı hı.
%95 diyelim. Yani %5'lik tabii ki herkesin memnun edemezsiniz dünyada.
Kesinlikle.
İlla ki. Ama sayfalarımızda var.
%95 çok yüksek bir oran.
%95 gerçekten memnun ayrılıyorlar yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videomuzu takip etmeyi, izlemeyi ve like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.